Selamlar. Yeni bir Sheltered bölümü ile karşınızdayım. Bölüm sekiz olması lazım. Kontrol edelim. Evet, bölüm ne bu kadar? Neyse. Bu arkadaşlar bize gelmek üzere. ikiyi kurduk dedik ama daha hazır değiller. Ama hazır olmak üzereler. Sibel bırak orayı. Duşunu al. Tuvaletini yap. Suyu içmeyelim. Yat uyu. Bize metal boru falan lazım. Hayır kanka. Öyle. Beyza abi. Bir giyin. Tamir et oraları. Ver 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 ver. Ver. Başka şey. Gerisini. Sonra geri kıyafetini giy. Hemen yine birilerine bakalım. Bunlar ne diyormuş bize. Merhaba. S S'im geldi, pardon. Verebilecek hiçbir şeyim yok kanka, güle güle. Yakıt isteseydim zaten toplardım şimdi. Yani arkadaşlar. Artık yemeği içebiliriz. Suyu içebilirsin be. Helal. Bir dakika, benim otuz tane borum var. Benim boruya değil mi? Ondan sonracığıma artık bir duş daha yapabiliyorum. Ne eklendi? Odun modun eklendi. Güzel. Dur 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 dur, nereye gidiyorsun? Deconstruct et abi. Sonra bunu getir. Harikasın. Harikasın. Harikasın oyun. Şunu koy abicim. Güzel. Artık bundan sonra millet gelir gelmez kapıda duşa girecek artık. Hop, yağmur yağıyor, tertemiz. Examine items, o bıçağı alalım. Bunun ipi de, ipi almaya gerek var mı? Alalım ya. İp neyden çıkıyor? Beyza'cığım bir oda aç diyeceğim de. Malzeme yer ya. Şuradan şunun kapasiteyi arttırmıyorum. Boru. Bir tane daha recycler makinesi yapmaya çalışacağım da. Çalışıyorum da. Oho, merhaba. Hanginizi kurtaracağım oğlum? Yürüyün gidin lan. Manyak mısınız oğlum? Allah Allah. Üçü de gelmiş beni kurtar abi diyor. Alırım alırım. Almam alırım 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 alırım. Hadi be, siz de bir beğenin ha.
Bir şey diyeceğim. Shirley şunu bir tamir et yoksa başımıza dert olacak. Yerimiz var mı? Var. Emiri vermeden. Fulle. Gerisini at. Teketer. Odun alalım. Televizyon alalım. Bakalım televizyonların ne verdiğini hatırlamıyorum. İzniniz olursa bakacağım. Birkaç bölüm önce bakmıştım. Tekrar bakacağım. Yani televizyon stacklenmiyor ve vereceği şeye gerçekten değer mi? Bunu görmek istiyorum. Değmez. Gerisini al. Ee, alalım. Herkesin. Daha ilk defa mı metal? Bunu alıyor. Olan yok değil mi? W S ile yukarı aşağı yapabiliyormuşum. Şimdi boru lazım artık bir de üzerine. Ben trader aramaya devam etsin. Hmm. Beyza duş almasına gerek yok. Tuvaletini yap. Ay mıs clean'e de bakma. Ben tıkla ha. Bunları al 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 al. Yer doldu lan, ne oldu? Buna gerek yok artık. Takas eşyalarından hep birer tek. En güzel şey televizyon da olabilir bu arada. Süresine bağlı bilmiyorum da. Haydi bunlar da alışmak üzere. Haydi. Su iç. Duş al. Duş al sen de. Hadi ikinci ekibi kuracağız arkadaşlar. Haydi. Bizimkileri de bir geri mi çeksem ya? Ellerine bir şeyler daha verelim. Ekmek aleti var çünkü. Boru, boru, boru. <laughs> Trade again mi? Kanka bir daha nerede görüşeceğiz Allah aşkına? Güle güle ya. Hadi. Hadi alışın. Zaman items alırım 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 almam giderim bay bay. <laughs> Ee, switch rubber'ı ver. Diyor al. O bir puanı da alayım ben kanka. Görüşürüz. Haydi. Haydi alışmak üzereler. Çok güzel. Biri alıştı. Hadi Caitlin. Seni bottan çıkaralım. Uyu lütfen. Beyza Shelter'a clean at. Caitlin sen de uyu.
Captain de geldi, değil mi? Aynen öyle. Takas var mı abi? Alırım. Alırım bunları. Su veririm abi. Gibi zehirli suyumuz var abi. Onu da alırım ben. Hiçbir işime yaramayacak ama alırım işte arkadaşlar. Setup Expedition. Evet. Şş, kızlar gidiyorsunuz, hadi bakayım. Aa, bizimkiler dönmek üzere. Okey abi. Nereye kadar gidiyorsunuz biliyor musun? Şuraya git. Oradan zoomla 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 zoomla. Şuraya gitsen çok mu su yersin? Şurayı gezelim de. Sonra buraya. Hadi git ya, ne olacak? Gaz maskesini aldın, bıçağı aldın, lockpick'i aldın, bunu aldın. Bunu aldın, bunu aldın, bunu aldın, bunu aldın. Tertemiz. Güle güle. Sibel kalk oradan. Yat uyu. Ardından tuvalete git. Bunu ver, ver. Bizimkiler dönüyor madem, yakıtı da al. Çok güzel. Beyza bir yemek ye. Beyza çabuk yemek yer. Onu oraya koyalım şimdilik, ben alırım onu. Duşa gir, tamir et. Tamir et. İki grubumuz var artık dışarıda. Çok güzel. Şunları da alalım. İki birim su verelim. Biri alamıyorum. Alırım mesela. Çok güzel. Tabii clipboard'a bakalım. Jeneratör diyor. Yakıt ekle. Zamayın abi. Bunu ver. Kitaba gerek yok. Bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Ben sağ. Kitabı da ver hadi. Madem gelmek üzere çünkü onları yanlış anlamadıysam. Bizim kızlar birileriyle karşılaşmış. Merhaba. Bıçağı saplarım vallahi. Dışarıdaki kimse, bizim dışımızda kimse herhalde takmıyor gaz maskesi. Öldür ablacığım. Bıçakla bayıltmayı oynayamayız. Bayılt. Teşekkürler. Harikasınız. Şimdi bir tur yakıt alalım. Hadi hinci de ver ya. Bilmiyorum. Topla vallahi ne varsa. Artık öyle yani. Oyunun sonunu getirdik sayılır. Beyza Hanım. Boş verin, açmayalım. Trader arayınızı Sibel Hanım. Ee, ya gelmiyor mu? Yani ben geliyor olarak görmüştüm. Alalım. Burada değiller mi abi? Son bir mekanları kaldı.
Üç Beyza. Aynen. O yere de uğramadan geldiler. Veldeymişim pardon. Beyza bir su iç. Tamam. Büşra sabunla duşunu aldın, yemek yedin. Dodo sabunla duşunu aldın, yemek yedin. Büşra uyudun. Dodo uyudun. Tamam. Trade'e geldiler. Merhaba. Bir ihtiyacım yok burada. Gün suya da daha iyi ne alabiliriz bilmiyorum. Beyza tuvaletini yap. Köpeğe yemeğini doldur. Fixle. Shelter'ı cleanle. Uyu. Biraz su iç. Yemek ye. Sen de su iç. Çok güzel abi. Yakıtı fullledik. İstek çok mu olur? Haydi alalım ya. Sabun alalım. Ne bileyim abi, çok malzeme oldu. Naylonu ver. Kabloyu da ver. Madem yakıt alıyoruz abi. on bir tane bulbumuz olmuş. Bulb. Gerek yok. Şuraya da şöyle yapalım. Atalım. En azından kalır yani orada. Sonra daha çok var. Clipboard'a bakabilir miyim? Oksijen filtre filtre az kalmış. Hemen bunlar kimmiş bakalım. Ee, yağmur yağması lazım arkadaşlar. Merhaba. Hayır kanka, güle güle. Mesela az önce shelter'a clean. Bunları alırım abi. Ee, şunu alsam çok pahalıya kaçar. Bunları eşitlemeye çalışalım. Breaker ver, çiviler ver. Bir puan daha alalım. Evet hadi. Ver. Aramayı bırakma. Dodo bir çık dışarı. Şunları bir tamir et. O tamir. Yağmur yağıyor ama zehirli yağmur yağıyor. O da güzel. Sonra onu çıkar. Beyza. Devam et. Bunlara devam et. O da yemek ye sonra. Şöyle bir gönlümüz açılsın değil mi ya? Gözümüz gönlümüz açılsın ya.
Çok yakıt yiyecek ama yapacak hiçbir şey. Boru teşekkürler. Hadi ver şunları ya. Kullanır mıyım? Kullanmaz. Lazım mı? Az önce yağmur istiyordum. Şimdi suyu harcıyorum. Beyza shelter'a clean at, gözünü seveyim. Şimdi recycler makinesine bakmadım ben bu arada, yapabiliyor muyduk? Bir tane daha atabilirsek çok güzel olur çünkü. Sen bayıltabilir misin? <laughs> Bıçağı sokarak adam bayılttı. Neyse görüşürüz kanka. Shirley güzel level kassın biraz. Şimdi şu arkadaş için ne istiyor? Metal lazım. Trader aramaya devam etsin ama ondan önce hemen iyice zehirlemesin değil mi lan? Tamam. yüz birim su olsun, hemen göndereceğim bunları. Güzel, fixle. Yakıt ekle. Uyu sonra. Yine birileriyle karşılaştık. Hey buddy. Olur buddy. Al buddy. Level kasın buddy. O da köpeğe yemek verecek. Çok güzel yağmur yağıyor, normal yağmur. Harika. Alalım, alalım, alalım. Biraz daha yağmur biriksin. Göndereceğim bunları. Beyza uyudu. Zırlama lan köpke. Oy güzel. Alırım, alırım, alırım. Ya da al, bunu da al. Bunu da al. Allah her şeyi topla abi ya. yetmiş bir tane plastik var. Toplam onda bir zahmet. Upgrade atmaya çalışsak. Abi bak. Hadi şunu atalım. Çünkü ben şey yapmaya çalışıyorum ya. Val mal üstü. Ne olur metal getirdim. Şuraya bir bakalım. Hayır kanka. Sen metali bırak yani. Takasçı olması bilelim ben. Güzel. İp alalım, motor alalım, bunu alalım, bunu alalım. Manyak gibi yakıt yiyor artık değil mi? Yağmur bu kadar mı yağdı? Peki sizi bir yere götürebilir miyim? Buraları suyu bitirir ama ya. Kalsınlar bir tur daha, gerek yok. Sıra şurayı bir sal. Zehir yok değil mi suda? Var. Heh. Duş al. <laughs> Su lazım.
Bize çöp mü diyor? Gel lan buraya. Buraların fix'e ihtiyacı yok. Bunu al, bunu al, bunu al. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir yerden bir şeyden altmış tane var. Bir anda vazgeçtim <laughs> yes. Atacaktım. Neyse, Shelter'a clean at. Yağmur bekliyoruz ya. Uyuduktan sonra trader aramaya devam et. Zaman item alırım, alırım. Ha, yerlere bol. Takasçısın inşallah. Ya yürüyün gidin abi. Güzel. Alırım, al. Alalım. Suyu da alayım mı? Daha abartmayalım. Alırım, alırım, alırım. Alırım. Ay, pardon. İhtiyacım yok. Tek daha mı alsak? Gerek yok. Artık bundan sonrası kolay oyunun. Bunun karizması arttı mı bari? altıda hala. Karizmasını nasıl arttırırız? Allah Allah Allah. Suyu almam. Su iç, yat. Sonra tuvalete git. Yat. Beyza nerede? Köpeğe yemek ver. Bir tane daha doldu. Hayvan oraya gerçekten mi ya? Olur, trader ol artık. Şimdi şöyle attık, şöyle attık. Şöyle attık. Bir tane de su. Tamam. elli gün hayatta kaldık. Maşallah. Beyza su iç. Tuvaletini yap. Yine birileri bulaşmış bize.
Merhaba. Yapamadım. Ama ben takas istemez yani. Kafana vurmak, bam güm. Naylonumuz da vardı. Ne kadar çok item takas edersek o kadar iyi level gelir diye tahmin ediyorum. O yüzden öyle yapıyorum. Beyza tuvaletini yaptıktan sonra fix de. Duş al. Fixle. Uyu ne bileyim. Bu hala demir lazım. Ya baltayı aldık, bunları aldık, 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 aldık. Harikasın. Hala hiç bu araba parçası bulduk mu? Bulamadık değil mi? Evet. İlk bölümde bulmuştuk ama. Abi dokuz tane çok güzel gözüküyor. Ver ya. Oo sen bayağı ucuz. Güzel. Ee, fix'te yakıt ek. Hadi abi ya, diğer ekip gelecek, hala yağmur yağmadı. Şöyle fix. Takasçısın güzel. Demir harikasın. Aldım hepsini. Hinge almadım. Rubber aldım, daha önemli. Bir tane plak. Oy sen de enayisin. Biraz sal. Hayır abi. Abi hayır diyorum bak. Hiç yemeğini ye adam gibi. Tıklıyorum tıklıyorum saymıyor. Neyse yavaştan bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şu arkadaşın kafasına vuralım. Hayda ama ayıp oldu kardeşim. Uğraşmayacağım. Daha fazla da karizma vermiyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.